Dostlar selamlar. Fenerbahçe'nin de sponsorlarından olan Big Joy'un sunduğu Fenerbahçe günlüklerine hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe'de tabii ki Beyoğlu galibiyeti var ama ana gündemin Kante olduğunu söyleyelim. Forvet transferine dair de hem yurt içi hem yurt dışı basından çeşitli haberler çıkıyor. Hepsini sizler için topladım. on dakikalık kısa özette kendi yorumlarımla paylaşacağım. Ama öncesinde yüz bine gidiyoruz. doksan yedi buçuğu devirdik çok şükür. Son iki bin beş yüz kaldı. Beraber çok yakında yüz binlik bir Fenerbahçe ailesi olacağız. Eğer ilk defa karşınıza çıktıysam beğenip abone olabilir, hype'larınıza bana destek olabilirsiniz diyorum ve hız kesmeden günün haberlerinde neler var gelin beraber bakalım. Transfer haberleri öncesi Beyoğlu galibiyetine çok kısa değineceğim bu arada. Fenerbahçe'nin rahat oynadığı, bence yedek oyuncuların aslında o beklentiyi çok da karşılayamadığı ama her ne kadar maç bir sıfır bitse de direkleri dövdüğü, yani otuz bir şut çektiği, dokuz korner attığı bir mücadeleydi. Ya Talisca iki direği var, bir golünü attı, onu ayırıyorum. Goller de kaçırdı. Ama ya Szymanski, Oğuz Aydın, Nene, Fred ve Duran bence. Bunlardan daha farklı aslında oyuna ağırlığını vermesi gereken performanslar bekliyorduk. O Süper Kupa'nın rehaveti de vardı bence. Gözümde çok ölçüt maç değil ama bazı sinyaller veren bir maç. Nedir o? Mesela Nesyri'nin yokluğunda Duran'ın alternatifin neden olması gerektiğini görmemiz gereken bir maç. Yani Duran tek tercihken bu kadar ona oynama alanı, bu kadar rahatlık sağlamamamız lazım. Formasının tehditte olduğunu onu da bilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. O yüzden Tedesco tarafında da forvet transferinin hızlandırılması talebi gelmiştir inşallah dünden sonra. Ama değerlendirme maçı değil. Yendik, önümüze bakacağız. Uzun zamandır gol yemiyoruz resmi maçlarda. Bunlara bakıp ki yetmiş sekizde Mert Günok'un karşı karşıya kurtardığı pozisyonda maçın kırılma anıdır. Onu da Mert'e de yeniden Fenerbahçe'ye hoş geldin diyelim ve maç tarafını kapatalım. Yavaştan Kante haberlerine bir gelelim. Kante haberlerinde yurt içi yurt dışı basından haber göstermeme gerek yok. Ertan Torunoğulları kendisi söylüyor zaten.
Kante geliyor mu Kante?
Bu yüzden işlerin artık bitme aşamasının da önünde olduğunu görüyoruz. L'Equipe muhabiri Loic Tanzi'nin mesela bir demeci vardı, onu almak istedim. Kante'nin Fransa'ya dönmesini umuyordu Fransız tarafı ama Paris F C diyorlardı, Monaco diyorlardı, o da öyle demiş. Buna inanmıştık ve heyecanlıydık diyor ama görünüşe göre Fransız oyunculara yönelik hamleler yapan taraf Fenerbahçe oldu diyor. Bu da Fransa milli takımı antrenörü Didier Deschamps'ın da İstanbul seyahatlerini arttıracak gibi Dünya Kupası öncesi. Resmi açıklama tarafına da gelirsek Yağız'ın haberi var. N'Golo Kante ile anlaşmaya varan Fenerbahçe yarın oyuncu temsilcisinde katılacağı toplantıda El Ittihad yetkilileriyle görüşecek ve transferi bitirmeye çalışacak şeklinde. Çünkü bildiğiniz gibi altı aylık sözleşmesi kaldı ve takımının da bir zorluk çıkarmasını beklemiyor Kante tarafı. Bakalım, yani resmi durum sanki yarın çözülecek gibi duruyor Kante işinde. Kante işi dünya futbolunda da ses getiren bir hamle oldu. Yani Fransa milli takım havuzundan bir as oynayan bir de o havuzda olan Guendouzi'nin alınması Ee, <laughs> arkada özellikle Talisca veya Asensio kim oynarsa bunların arkasında ciddi rahatlatacaktır ve Fenerbahçe orta sahasında ya Avrupa Ligi'nin hedef takımlarından biri haline getirdi böylece. Ya sıkıntı şu, mesela Aston Villa maçı var haftaya. Oyuncuları yazdırmadığın için Guendouzi ve Kante'yi grup aşamasında oynatamıyorsun. Yani U E F A'nın yaptığı saçma sapan sistem yüzünden transfer dönemi açıkken kendi transfer ettiğin oyuncuyu alıp oynatamayacaksın. Bu yüzden zaten bir dar rotasyon varken Aston Villa maçında iyice elimiz kolumuz bağlanacak. Neyse, Kante gelsin de oraları sonra düşünürüz. Yani Kante'nin olası transferinin bence Fenerbahçe taraftarı farkında değil. Asensio da böyleydi. Asensio çok büyük isim. Ederson nasıl büyük isimse Kante de hem karakter anlamında hem de futbolculuk olarak o kadar büyük bir isim. Yani kendi mevkisinin dünyadaki adıyla anılan ismini Fenerbahçe transfer edecek. Heyecanlıyız artık. Son geri sayımdayız. Bakalım. Buradan forvet transferinde bir haber var. Vedat Muriqi haberi var. Fenerbahçe'nin eski golcüsünün listede olduğu haberi beIN Sports özel haberinde. Muhabir Onur Çubukçu tarafından paylaşıldı. Haberin detaylarında Fenerbahçe'nin Perşembe günü bugün bir transfer toplantısı yapacağını ve bu toplantıda Vedat Muriqi isminin Tedesco'ya sunulacağını, eğer Tedesco'nun onay vermesi halinde de Mallorca kulübüyle görüşmelere başlanacağı haberleştirildi. bir doksan dörtlük solak Kosovalı aslında çok uzak olduğumuz bir oyuncu değil. Fenerbahçe formasıyla da gördüğümüz, iyi para kazandığımız ve şimdi Mallorca formasıyla La Liga'da oynayan oyuncu şu an gol krallığında Mbappe'nin ardından ikinci sırada Ferran Torres'le beraber. on sekiz maçta on bir golü var. Lewandowski dokuz, ondan sonra geliyor. E, Mallorca ile iyi bir performansı var bu sene. Bence takıma da tam anlamıyla yeni sözleşme uzattıktan sonra alıştı. Ama çok yakın zamanda Mallorca ile sözleşme uzattı. Bu yüzden onu, e, İspanyol takımından almak kolay olmayacaktır. Absürt bir bonservis beklentisi olabilir Mallorca'nın. Ya benim kafamda Vedat Muriqi harika bir ikinci forvet. Yani size bağlantı oyunu oynar, sırtı dönük oyunu oynarsınız, etrafını besler. Yaşı otuz, otuz bir, otuz ikiye doğru gittiği için artık sanki az takım planında o ikinci forvet maçta on beş yirmi dakika yarım saatlik oynaması gereken forvet olarak Fenerbahçe'ye çok müthiş katkı verir. Eğer Duran'la böyle bir plan yapılıyorsa, yani Duran birinci forvet, Vedat'ı da iki gibi düşünüyoruz dersek, ya böyle bir plan mı var kafada diye düşünürüm. Ama ya Vedat Muriq'i aldık, bizim as forvetimiz o demek mi? Oraya bir soru işareti bırakırım. Bir tık daha iyi bir forvete ihtiyacı olabilir yaşı sebebiyle Fenerbahçe'nin. Bu noktada ben önümüzdeki sezon aslında yaz transfer döneminde Vedat Muriq'ten bir hamle bekliyordum. Duran'ın da ayrılmasıyla beraber, kiralık sözleşmesinin bitecek olmasıyla beraber bir, e, baba forvet tabirle yanında da Vedat Muriq'i alıp öyle bir rotasyon yaratabilir Fenerbahçe. O zaman mesela daha gönül rahatlığıyla ya Fenerbahçe'nin forvet hattında sıkıntı yoktur dedirtir. Ama az forvet olarak Vedat'ı almak risk olur mu? Ya Fenerbahçe'ye adapte olmuş oyuncu. Fenerbahçe formasıyla verim vermiş. Şu an bu arada formda olan bir oyuncu ve ya günü kurtarma transferi olur ama fark yaratan transfer olur mu? Orayı da yorumu size bırakayım. Buyurun yorumlara yazın diyorum.
Sıradaki habere geçiyorum. Evet, gelelim Mathys Tel haberlerine. Tel haberleri yurt dışı basında da çıktı. Dün yerli basın ağırlıklı da birçok farklı kaynakta gördük. Yurt dışı basından son haber Transfermarkt'ın İngiltere hesabından çıktı. Oyuncuyla Galatasaray ve Fenerbahçe'nin kiralık olarak ilgilendiğine dair haber paylaşıldı. Transfer Feed'in haberinde ise Fenerbahçe, Galatasaray ve Paris F C kulüplerinin, e, Tel'le ilgilendiğini, kiralık olarak altı aylığına kadrolarına katmak istediği haberleştirildi. Bir önceki içerikte aslında ilk haberlere yer vermiştik. Orada Tel takımdan ayrılmak istediğini, çünkü yazın Dünya Kupası'nda olmak istediğini belirtiyordu. Şimdi Fransa milli takımının da gözü Kante transferiyle tekrar Fenerbahçe'de olacak Guendouzi'den sonra. O yüzden Fenerbahçe aslında kulağa kötü gelmeyen bir opsiyon olacaktır Tel için. Yine Paris F C ile Fransa'ya dönme ihtimalini de ben gayet açık buluyorum. Galatasaray tercih olacağını çok düşünmüyorum. Ama, e, Tedesco'nun kafasında o ileri hatta hem kanatta hem merkezde oynayabilen oyuncu profiline uyacaktır. Çok genç bir oyuncu. yirmi yaşında bir oyuncu ve eğer alınacaksa ben altı aylık değil bir buçuk yıllık kiralanmasını önümüzdeki sezonda hazır tam form tutmuşken ondan faydalanmak adına tercih ederim. Bakalım iş nereye gidecek, haberler geldikçe, e, aktarmaya devam edeceğiz. Buradan da Fransız basınına Foot Mercato'ya uzanacağız. Fenerbahçe'nin de içinde geçtiği bir haber var. Krépin Diatta. Senegal'le Afrika Kupası'nda gerçekten iyi bir performansı var Diatta'nın ve bu performans sonrası Monaco'yla da altı aylık kalan sözleşmesi var. Yani altı ay sonra serbest kalacak oyuncuya Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon ve bazı İngiliz kulüplerinin talip olduğuna dair bir haber Fransız basınında yer aldı Sebastian Denis imzasıyla. Monaco yirmi altı yaşındaki Senegalli'yi iki bin yirmi bir Ocağı'nda Kulüp Brugge'den almak için on yedi milyon euroya yakın para ödemişti. Sonrasında rotasyonda kullandılar. Hatta bu sezonda rotasyonda kullanılırken Afrika Kupası'na gitti ve bir ön oyuncusu olmuşken artık daha geride bir sağ bek oyuncusu olarak konumlanıp milli takımda aslında finale yürüyen Senegal'in yolunda önemli başarılar elde etti. Gerçekten de iyi oynadı takımla. Ee, bildiğiniz gibi Mısır'ı yarı finalde eledi Senegal ve finalde Fas'ın rakibi oldular şimdi. E, final maçına çıkacaklar ve tüm turnuva boyunca, e, Diatta da sağ bek pozisyonunda başarılı bir şekilde oynadı. Fenerbahçe'de sağ bek transferi aslında Semedo ile mi ilişkili bilmiyorum. Ben Ocak'ta böyle bir hamle yapılır mı emin değilim. Zaten sözleşmesi bittiği için de sezon sonuna düşünülen bir hamle olduğu en azından iddia ediliyor haberde. Oyuncu tüm Afrika Kupası boyunca dört üç üç dizilen Senegal'in sağ bekini oynadı. Her maçta da doksan dakika sahada kaldı. Bence final maçını, Fas maçını zaten En-Nesyri için, Amrabat için izleyeceğiz. Farklı bir gözle izleyin. Sağ bek Diatta'nın da en azından Türk kulüplerinin radarında olduğunu bu haberle görmüş oluyoruz. Biraz da artık gidecek oyuncuları konuşmamız lazım. En-Nesyri ile başlayacağız. Önce Nottingham Forest haberleri çıktı. Sonrasında Everton kulübünün de Nesyri ile ilgilendiğine dair, e, satın alma opsiyonu kiralama teklifi yaptığına dair yurt dışı haberler çıkmaya başladı. Ve son gün bugün artık Napoli haberleri çıkmaya başladı. Napoli Lucca'yı Beşiktaş'a göndereceğini, onun yerine de En-Nesyri'yi kiralamak istediğine dair haberler Türkiye'de T R T Spor'da ve yurt dışı basında, İtalyan basınında yer aldı. Nesyri tabii Fas'ın, e, yarı finalde Nijerya'yı elediği maçta penaltılar sonucu elediler. Son penaltıyı attı. Orada görüntüyü de Nesyri verdi. İyi oldu fiyatı için, bakmayın. Darısı finalde gol atmasına. O ayrı konu ama Birçok farklı takımın ilgilenmesi en azından ya kiralamadan satılığa giden yolda Fenerbahçe'nin elini güçlendirecektir. Ben kiralanması taraftarı değilim. Fiyatını bulunup gönderilmesi taraftarıyım. Ama Nesyri tarafında işlerin artık sıcak boyutta olduğunu söyleyelim. Özellikle kupa dönüşü bence kısa sürede sonuçlanacak bir transfere benziyor. Szymański'nin de Rennes için de artık geri sayımdayız. Nico Schira bonuslarla on üç milyon euro diyor. Moretto on bir on iki milyon euro diyor. Yani yurt dışı basında on milyonun üstünde bedeller çıkıyor. Polonya milli takım antrenörü Jan Urban da konu hakkında konuşmuş. Szymański'nin Fenerbahçe'de oynama spekulası değil. Umarım kulüp değiştirir çünkü onun oynamasını istiyoruz. Eğer Türkiye'de kalır ve oynamazsa milli takım için büyük bir kayıp olur. Çünkü bizim için çok önemli bir oyuncu demiş. Yakın zamanda muhtemelen Szymański son maçına çıktı Beyoğlu maçında. Rennes'e imza atmasını onun da on milyon üstü bir bedelle bekliyoruz aslında. Buradan da Fred'e bağlayalım. Herkes Olympiakos'un teklifini konuşuyor. Bazı Rus kaynaklarda C S K haberi de gördüm. Ama Brezilya basınında da Atletico Mineiro haberleri var. Yani Fred konusunda da Fenerbahçe'nin talip sayısının birden fazla olduğunu düşünüyoruz. Bakalım Kante'nin gelişiyle beraber orada da bir hareketlilik olacak mı? Hep beraber göreceğiz. Brezilya basında Fred haberi ararken B K haberi de buldum bu arada. Fenerbahçe'nin B K üçün Internasyonel'in yaptığı teklifi kabul ettiğine dair bir haber de var. Tabii ki yerli basında Kasımpaşa haberleri var ama Brezilya basında B K U'da Brezilya'ya beklediklerini söyleyeyim. Günün öne çıkan gelen haberleri, giden haberleri yurt içi yurt dışı basında böyle. Eğer buraya kadar takip ettiyseniz beğenip abone olup yüz bine giden ailemizin bir parçası olabilirsiniz. Son katıl üyelerine teşekkürler. WhatsApp grubumuza gelmeyi unutmayın. Gönderilerde linki var WhatsApp grubumuzun. Yine son abonelerimize ayrı ayrı teşekkürler. Biz kocaman bir aile oluyoruz. Sizlerle daha da büyüyoruz. Gelecek bölümlere kadar dostlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.